Merhabalar. Bugün bir kargo açılımı yapacağız. Şöyle oldukça küçük bir kutu. Hemen açalım. İçinde birkaç tür hamam böceği var. Tabi bebek. Hepsi yavru da. Bir yeşil hamam böcekleri var. Surinam hamam böceği var. Bir de Madagaskar hamam böcekleri var. Onlar da yavru. Çünkü bende yetişkin olanlar öldü şu an. O yüzden tekrar aldım. Çünkü güzel canlılardı yani. Keyifli canlılardı. Şöyle. Şöyle. Bunda sadece Madagaskar var gibi geldi bana. Zaten ayrı ayrı kutulamamış. Bir bakacağım. Belki böyle yapmıştır da hiç sanmıyorum. Şöyle direkt keselim tülü. Evet. Çünkü ben tek bir şey almamıştım. Bir sürü şey almıştım ama burada tek bir şey var. Bir sürü derken yani 3 tane almıştım da yani. Bundan kesinlikle fazla. Şöyle. Evet, hayır. Tırmanmasın da. Hı. Şöyle görüyorsunuz. Madagaskar. Madagaskar. Şimdi. Yani bu videoda <laughs> yayınlarsam bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.